Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Ye iç gül eğlen dostlar, ehlen ve sehlen dostlar hey. Hoş geldiniz. Çok mutluyum. Bugün çok keyifli bir gün geçireceğiz. Harika bir program sizleri bekliyor. Ne var bu programda Aselcim?
Çünkü bugün size sürpriz bir konuğumuz var. Az sonra kendisiyle tanışacaksınız ve kendisi bize Trabzon'dan, biliyorsunuz ki biz Trabzonluyuz, çok güzel şapkalar getirmiş ve bir tanesini de ben taktım.
Birazdan mutfakta yanlarına yardıma geçeceğiz. Emre! Ha, kamera arkası oğlum, herkes seni merak ediyor. Herkes diyor ki çok yakışıklı bir asistanım var.
Bugüne çok uygun değiliz hocam.
Seni de görmek istiyorlar.
Güzel görüşler hocam.
Yani görüyorsunuz böyle kliniğimiz güzel insanlarla dolu. Yürekleri gibi kendileri de güzel. Ve biz güzellik dağıtırken içimizdeki güzellikler de hep yanımızda.
Teşekkür ederim.
Geçen hafta aile ziyareti yaptım Trabzon'a. Oradan tabii ki güzel Akçaabat köfte Emre'ye verdim.
Aynen.
1 kilosunu ona verdim. Hocam dedi 5 kilo getir ama yok sana 1 kilo yeter. Uçakta taşıyamam <laughs> hepsini dedim.
Sağ olun, güzel afiyetle yedik hocam. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Tereyağı getirdik, mısır unu getirdik ve
Çok şaşırdım. Eve geldim, dolabı bir açtım. Dolapta yer yok.
her şey Karadeniz mutfağına özel doğal olarak şu anda evde ve birazdan da doğal bir Karadenizli mutfak şefimiz var. Bize o yemekleri hazırlayacak. Trabzon'da asistanlık yıllarımda başlayan arkadaşlığımız bir sürprizle beraber İstanbul'da devam ediyor. Hoş geldin Miraç.
Teşekkür ederim Elvan Hocam.
<laughs>
Sadece İstanbul'da mı senin mutfağında da devam ediyoruz.
Ay sorma ya, nereden nerelere geldik.
<laughs>
Oy baksana buraya. <laughs> Biz böyle...
Elvan Hocam hiç karıştırma oraları. Beceri ameliyat edemedik, geldik yemek yaparız. <laughs> Ne olacak bizim halimiz? <laughs>
Aynen, ne olacak bizim halimiz, ameliyathanede beraber çalışıyorduk. Sonra Miraç bize çok güzel menemenler falan yapmaya başladı. Biz de yiyorduk. Sonra burada geldi çocuk birdenbire ünlü oldu.
Öyle olmuşum, birazcık meşhur ettiler beni.
Anlat kendini.
Aslında ünlüydüm, birazcık meşhur oldum şimdi, öyle oldu.
Meşhur oldun. Neredesin? Ne yapıyorsun şu anda?
Şimdi ulusal bir kanalda sabah programında her gün canlı yayındayım.
Öyle.
Star TV'deyim Demet ve Alişan'la birlikte her sabah. Neydi sabah sabah Demet ve Alişan ile <laughs> Beceri konuşamadım.
Sabah sabah. Ulan çalıştığım yerin Adını da yazmıyoruz biz böyle.
Ya neyse olur öyle ara sıra.
Önemli değil. Önemli olan yaptığımız iş.
Demet ve Alişan ile sabah sabah programının her sabahki mutfak şefiyim. Bak düzelttim şimdi.
Aferin sana.
<laughs> Bugün evet canlı yayından geldim.
Bugün de oradan geldim bildiğim kadarıyla.
Sen dedin Karadeniz masası kuracağız diye.
Evet.
Dedim hemen gideyim, bensiz olur mu?
Uy sensiz olur mu? Uşağım uy nerenkisinse.
Bırak yapmasını bir de yemesi lazım.
<laughs>
Tek başına kuymak mı yiyeceğim bensiz?
Hiç sorma ama dedi ki kuymağın yanına da neler yapalım?
Tabii boş durmayalım dedim. Bu arada Elvan hocam çalışıyordu. Çekim için bir duraklattım onu. Gene devam edecek ha bunları dizmeye. Ben de oradan dönüp burada kaygana yapacağım.
Evet. Yani deminden beri ne yapıyoruz? Asel sen içli pilavı mı yaptın Miraç'la, ne yaptın?
Evet.
Vallahi.
Harıl hulur yemek yapmaya giriştik vallahi.
Vallahi helal olsun. Asel de ben en son daha ufak idi gördüğümde, şimdi maşallah büyümüş, saçılmış, mutfağa girmiş, sağlığa girmiş, estetiğe girmiş maşallah.
Ya.
Vallahi kat kat üstüne.
Evet, biz Miraç'la bundan sonra çok sık görüşeceğiz.
Ne Bir şey söyleyeyim mi?
Kliniğimize de gelecek. Söyle.
Şöyle efsane bir ekip olduk abi.
Ay bakar mısınız? Bir
Bence de olduk yani.
Yani şeyden
program falan mı yapsak acaba? Ne yapsak?
Acaba?
doğumdan ölüme kadar. <laughs> Evet, doğru mu?
<laughs> Aynen. Allah uzun ömürler versin.
<laughs> Yani şey her zerresine müdahale edebilirim. Mutfağına, yaşamasına, cerrahisine, estetiğine, eyvallah eğlencesine.
Şarkısına, türküsüne.
Elvan hocam senden de şarkı dinlemeyeli çok oldu biliyor musun?
Aa, tamam.
Özledim.
Demin bir şarkıyla girdik zaten, söyleyeceğiz. Sefa geldiniz dostlar. Ye iç gül eğlen dostlar. Ama önce neler yaptık onları anlatalım. Ne yaptık bugün?
Aselcim sen içli pilav mı yaptın?
Başlıyorum. Ben içli pilavla başladım. Sonra sevgili anneciğim ve sevgili şefimiz Miraç Bey
Ne yaptı?
Evet.
neler yaptı?
Şimdi devam ediyoruz yapmaya. Asel al hadi bunları hızlıca kapatalım.
O zaman sen onları, siz onları kapatın.
Hı.
Abi kaygana döküyorum Elvan hocam.
Kesebilir miyiz? Benim
Ne dersin, kuymağa gireceksin mi?
ellerim.
Bir şey olmaz ya, kendi evimizde yaparız ya.
Bir şey olmaz. He, hiç sorma.
Bunların pozu yanmıyor biliyorsunuz bu arada.
Bu arada Miraç başka ne yapıyoruz şimdi?
Kaşarlı kaygana yapacağız.
Kaşar.
Kayganayı herkes yapar, kaşarlıyı biz yaparız. <laughs> Kaygana.
Kaygana he.
İmsisi nerede işte?
Size bir hikaye anlatayım. Şimdi biz Eskişehir'de yaşadığımız yıllarda annem dedi ki komşuya, Emine gel dedi, sana kaygana yapacağım dedi. Emine de böyle kaynanasıyla arasında problemler var.
Ya.
Kadın bir panik oldu, bir panik oldu. Ya ne yapacağını şaşırdı. İnsem mi inmesem mi? Sonra usul usul geldi kapıya, dedi ki nerede Güner Hanım? Nerede kaynanam dedi. Kız dedi ne kaynanası? Kaygana, kaygana. <laughs> Kaygana yapacağım.
Ya.
Yani buradan da isimlerini öğrendik yani yavaş yavaş komşularımıza öğrettik.
Evet. Vallahi öyle.
Ha bizim insanlarımız şaka gibidir.
Hakikaten kaygana.
Hakikaten ben çok 5 senedir İstanbul'dayım. O anlatılan şakaların hiçbirisi yalan değil. Hepsi bilahare yaşanmıştır. Ha bu ya çok zeki olduğumuzdan kaynaklanıyor ya da hayatı tiye aldığımızdan. Ha.
Yani çok aslında evet dediğin gibi milletin espri şey var ya hani Karadenizli birisi nerelisin dediklerinde işte Trabzon dediğinde başlıyorlar. O uşağım nasılsın falan, biz öyle yaymazık lafları aslında. Yani biz tabiatımızda konuşuruz ama şey nasıl derler mesela bizde Elvan hocam, soralım.
Ha. He, he.
Arkadaşlar horon ne yapılır? En önemli ayrıntı mesela.
Evet.
Sor, bir sürü insanoğlu der ki horon tepilir. Siz sivur musunuz da tepecesiniz?
<laughs> Doğru.
Horon vurulur. Doğru mu? Doğru mu hocam?
Bizim orada horon vurulur. Az önce oynadığımız gibi.
Evet.
Gerçekten öyle çok özledim. Ben de geçen hafta Trabzon'daydım. Miraç da oradaydı. Ondan sonra oradan işte aldık bir sürü doğal ürünleri.
Yöresel ürünler.
Dedi ki Miraç ne yapalım? Bir Karadeniz mutfağı yapalım. İstanbul'da var tabii ki bu mutfağı yapan yerler ama niye evimizde yapmayalım?
Tabii ki de hele da sen, hele da ben varken.
Niye evimizde yapmayalım? Enes bana oradan habire göz kaş ediyor. Hocam ağrıya bak, ağrıya bak diye. Ben de aha, bakıyorum. <laughs> Şimdi çok güzel bir hamsili pilav yaptık.
Elvan hocam.
Çok meşhurdur bu yemeğimiz. İçli pilav. Bunu şimdi fırına vereceğiz. O arada kayganamızı yapıyoruz ve daha da güzel.
Ve benim ocağı yakama işim. Ne olacak?
<laughs>
Yanma inat et kuş giyeyim. Ay aklıma bir türkü geldi de söyleyemedim yani sözlerini unuttum.
Tava kapağı ister misin?
Hayır istemem tabii ki. Çok meşhurdur Ando'nun hoşberi muhlaması.
Düştüm. Çok meşhur.
O geldi aklıma. Ah hamsinin tavası, hele da ızgarası. Ah hamsinin tavası, hele da ızgarası. Hamsiyi keremi de yap da bak da dinası. Hamsiyi keremi de yap da bak da dinası.
Oh, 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 oh. Böyle şarkılı türkülü eğleneceğiz.
Koyalım buraya 3 tane de limon bari.
Maydanoz istiyor musun?
Yok içine ben koydum onu bari.
He,
Şimdi bunu fırınımıza gönderelim. Siverle ileri doğru. Ha, kapat şimdi onu.
Şimdi kayganada sıra. Ben de o arada kayganayı şey yapayım. Kuymağı da çok güzel yaparım. Ha bile parmaklarınızı yersiniz ama benden daha iyi bir usta çıkınca ona bıraktım.
Ah canım benim, teşekkür ediyorum.
Heh. Asel gel bakalım, sen de çevireceksin. Bak. Vereyim mi tava? Israrla tava kapağı.
Neden?
Oo, unuttum. Usta olduğunu unuttum burada.
<laughs> Canımsınız.
Aynen, ne bileyim ben.
Ha sen geç yerine. Tamam.
Bundan böyle ufalıyor ufalıyor.
Ah ay maşallah. Annem geldi aklıma Elvan hocam ya.
Ha, değil mi? Annen de böyle mi yapar?
Böyle yapardı. Onlar eskiden ellan dökerdiler.
Evet.
Ufalaya ufalaya.
Ufalıyor topaklanmasın diye.
Abaradan ben de bir şey diyeceğim. Elvan hocam bilirsin bu gayganayı herkes yapar gaygana olarak.
Evet.
Normalde böyle servis edilir bu arkadaşlar. Şu katıyla birlikte. Ama ben bunu artık yapıyorum kaşarlı gaygana. İçine gömüyorum kaşarını. O öyle birazcık kısık ateşte sinesini.
Bir avuç mu? Bir avuççuk mu?
Kuymak için mi?
Ha.
Bir yemek kaşığı diyelim. Biz tahta kaşık üzerinden konuşsak bu tavaya bir kaşık tamamdır.
İyi, peki o kadar.
He. Ha cezveni bana verir misin yanında?
Vereyim aha.
Teşekkür ettim yavrum.
Evet, şimdi kavuruyoruz.
Ya bu muhlama neden muhlama? Muhlama tereyağı ile yapılır.
Kuymak kaymak ile yapılır. Kuymakta kaymak yoktur.
Ha, bak ben bile bilmiyordum bunu.
Ha.
Aa, çok utandım ha şimdi.
Eskileri hatırla, eskiler kaymak pişirirler, üstten unlardılar dedim ya, işte o geldi aklıma.
Evet.
Şimdi kaymağı pişirirsin, yoğurt gibi pişer.
Hmm. Evet.
Yoğurt gibi pişer, ondan sonra üstten yavaş yavaş un atarsın ona, ondan sonra peynirlersin, doğru mu? Ha, işte asıl kuymak odur kaymaktan sonra içinde inanılmaz bir tereyağı çıkar onun.
Aynen öyle. Ha.
Ama şey bu restoran usulü evlerde hazır hızlı ve tereyağı ile yaptığımız işte bu muhlama.
Hmm.
Ama Rizeliler kendilerini bizden ayırmak için bunu da yapsalar muhlama derler, öbürünü de yapsalar muhlama derler.
Hmm. Sevgili Rizeli kardeşlerim, siz bizi çok seviyoruz ama bir daha da futbolda keşke bizi tutsaydınız yani büyük dört takımdan biri olarak.
Onları da seviyorum.
Ne yazık ki.
Ama ne yazık ki evet.
Ne yazık, neyse girmeyelim.
Ve yalnız Aselcim, ha bu aksesuarların var ya, benzedin ha bu Tonya kızlarına bizim öyle.
Ya işte.
Ama değil mi bak, Tonya kızlarının öyle kıyafetlerinin üstünde ağasar kızlarının çok olur.
Bir de
Ha böyle peştemalleri işte daha hep onların çoktur takıları.
ha,
Bu arada şu Aselcim azıcık döne böyle onun da bilgisini vereyim. Bu Tonya kızlarından bahsetmişken bu bizim hemail. Aslında üzerimizdeki takıların hepsi, bütün aksesuarlarımız tek yapım biliyorsunuz.
hemen.
Bunları Melek Hanım benim için tasarlıyor. Ben de sizlere getirdim. Şu belindeki eski gelin kuşağımız bizim beyaz gelinin olmadığı zamanlarında. Dön biraz.
Ah canım, ah canım.
Bak bu eski gelin kuşağıdır. Geç yeni gelinlerin, ilk evlenenlerin. Bu da hemail iyilik duaları. Bunlar da bellerinde taşınır düğünden sonra.
Ay çok güzel, çok güzel.
Hadi inşallah seni de kocaya vereceğim.
He, ne yapalım yani, ben de sustum, daha bir şey demiyorum artık.
<laughs> Şansın açılsın inşallah.
Aynen. Bu arada küçük küçük atmalar da yapardık. Atma mı derler o küçük türkülere?
Atma türkü.
Hiç aklına geliyor mu bir tane?
Hiç gelmiyor ha şimdi bakayım.
Saçın sarı sen sarı, onu kim tarayacak?
Ha, hangisi?
Bakalım urun kuzi kim kimi arayacak?
Arayacak.
Kim kimi arayacak?
Ah Elvan hocam şimdi biraz değişsem de nasıl gelseler aklıma. Heh. Öf, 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 öf.
Hop.
Yapıyorsun bu sporu Elvan hocam. Ay maşallah.
Aynen, bakar mısınız? Böyle bir godes bana.
Ne de olsa Trabzon'dan. Hah, ne de olsa Trabzon'dan geçmiş yavrum o.
Evet, yemek içmek bahane, maksat gönüller birdi, kalpler birdi, bir araya gelmekti, güzel bir vakit geçirmekti. Ben Miraç şefime çok çok teşekkür ediyorum.
Elvan Hocam, aslında ben ikinci defa teşekkür edeyim size. Biz bir defasında yine zaman bulamıyoruz diye beraber bir vakaya girdik. <laughs> Yine vakit bulamıyoruz diye bugün de yemek yapalım yiyelim dedik. Dediğiniz gibi yemek bahane, hakikaten hoş bir gün oldu, hoş bir sohbet de oldu benim için de.
Gerçekten öyle.
Asel çok yemedi ama. Söyle niye?
Olsun, ben diyetteyim.
Ama çünkü o formunu koruyor.
O genç kız o formunu koruma ama ben...
Tabii o tığ gibi kalacak.
Ama bir dakika Miraç, güya Emre diyetteydi, hepsini götürdü. Hamsili pilavı var ya, 3 tabak yemişsindir herhalde Emre.
Yani tatlı hariç karbonhidrat ve protein bizim işimiz.
Yani dokunmuyor değil mi?
Ay yedi, çok yedi.
İyi bir şeydi demek. Demek iyi bir şey
Güya diyet.
Çok güzel yapmışsınız hocam.
yapmışız Elvan Hocam.
Yani diye diye bitiremiyor Emre. Ben çok beğendim tabii ki ama gerçekten.
Gerçekten size diyet bozduran şef diyebilir miyiz acaba?
Ay canımsınız benim. Bak ben bunu diyorum zaten programda da yer yer söylüyorum. Benim yemeklerim diyet de bozdurur, niyet de. Yani bu çok önemli hakikaten.
Oo. Siz diyetinizi bozun ama niyetinizi
Kesinlikle ama öyle.
<laughs> Bana uymayın.
bozmayın. Evet.
<laughs> Çok fazla ne bileyim sonumuz ne olur.
<laughs> Aynen öyle. Çok güzel bir gün geçirdik. Çok çok teşekkürler. Yine bunun devamını bekliyoruz.
Evet, bir sonraki programda daha güzel, daha dolu dolu, eğlenceli buluşmak üzere diyelim o zaman.
Başka? Evet, aynen öyle. Sevgiyle, sağlıkla kalın.